Şimdiki dersimizde de karekökte ondalık sayıların karekökünü almayı göreceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken kurallar neymiş? Bir bakalım. Evet, karekökünü alırken ondalık sayıları ne yapmamız gerekiyormuş? Ondalık kesirlerin karekökünü alırken ondalık kesirleri rasyonel sayı olarak yazıp daha sonra karekökünü alıyormuşuz. Bakalım yüz yirmi bir. Ben daha önce şunu bir hatırlayayım. Biz ondalıklı bir sayıyı nasıl yazıyorduk? Mesela benim yüz yirmi biri bu şekilde yazdığımda ben bunu nasıl yazıyordum? Sayıyı aynen yazıyorum. Bölü diyorum. Virgülden sonraki sayı kadar paydaya sıfır atıyorum. Atıyoruz. Kaç virgülden sonra? bir, iki. iki tane mi sayım var? Nedir? Ben bunu bu şekilde yazıyordum. Evet, ondalık gösterimi rasyonel olarak yazmayı hatırladıysak sorumuza dönelim. Şimdi sorumuza baktığımızda bir virgül yirmi bir. Bunu ben nasıl yazarım? bir virgül yirmi biri yüz yirmi bir bölü virgülden sonra iki tane mi sayı var? O zaman burası yüz. Ben bunu ayrı ayrı nasıl yazarım? Kök yüz yirmi bir bölü kök yüz. Kök yüz yirmi bir nedir? Bu on birin karesi değil mi? O zaman yüz yirmi bir ne diye çıkar? on bir diye çıkar. Burası ne diye çıkar? yüz on diye çıkar. on bir bölü on. Şimdi bu ne demekti? Ben bunu bu şekilde yazıyorsam, eğer sayımı şöyle verseydim, yüz yirmi biri bölü yüz verseydim size, bunu ondalık olarak yazmanızı isteseydim, o zaman ne diyecektim? yüz yirmi bir diyecektim. Kaç tane sayı sıfır var? iki tane. Buradan başlıyorum. bir, iki diyerekten buraya virgülü koyuyordum. Şimdi buraya baktığımda ben on biri yazdım mı? on biri yazdım. on birin altında on mu var? Kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. Ben buradan başlıyorum. Buraya geliyorum. Virgülümü koyuyorum. O zaman ne olur? bir virgül bir olarak yazabilirim. Hemen şu örneğimize bakalım. Bu örneğimizde nedir? Farklı renkte kalem kullanalım. Baktığımızda burası yüz kırk dört bölü yüz müdür? yüz kırk dört bölü yüz. yüz kırk dört neyin karesi? Evet, on ikinin karesi. Yani bu on iki diye çıkar. yüz ne diye çıkar? Hocam yüzde on diye çıkar. Gördüğünüz gibi benim sayım kaç oldu? on iki bölü on mu oldu? Ben bunu nasıl yazıyordum? on ikiyi yazıyorum. Daha sonra paydada kaç tane sıfır var? Bir tane sıfır var. Sağ taraftan başlıyorum. Bir basamak ilerliyorum. Bir basamak ilerleyip buraya virgülümü koyuyorum. Yani benim sayım ne çıkıyor? Benim sayım bir virgül iki çıkar. Virgülü nasıl koyacağımız anlaşıldı değil mi? Hemen bu örnekte gösterelim. Bu nedir? Bu üç yüz yirmi dört bölü yüzdür. üç yüz yirmi dört kimdir? Hocam on sekizin karesidir. Bölü yüz kimdir? O da onun karesidir. Bu kök dışına ne diye çıkar? on sekiz bölü on diye çıkar. Ben ne yapıyordum bu sorularda? on sekizi yazıyorum. on sekizi yazdıktan sonra paydadaki sıfır sayısına bakıyorum. Bir tane mi var? Bu taraftan, yani benim şu anda duruş şeklime göre sağımdan başlıyorum. Kaç basamak ilerleyeceğim? Bir basamak. Neden? Bir sıfır var. Bir basamak ilerliyorum. Bir de sekizin ortasına mı geldi? Buraya virgülümü koyuyorum. Yani benim sayım kaç oluyor? bir virgül sekiz. Bu örnekte gösterelim. Bu örnekte de ne demiş bize? iki yüz yirmi beş demiş. Hemen gösterelim. iki yüz yirmi beş bölü yüz. Şimdi iki yüz yirmi beş nedir? Hocam ben artık ezberledim. Sayıların karelerini. iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Bu kimdir? Hocam bu da onun karesidir. Neden bunu böyle yazdım? Ben bunu hem bu şekilde hem bu şekilde yazacağımı görün diye ister ikisini aynı kök içinde yazarım, istersem ayrı da yazabilirim. Bu işlemimin sonucunu değiştirmez. Şimdi burası kaç olur? on beş bölü on. Sayımı ne yapıyordum? Üstteki sayımı yazıyorum. Alttaki sıfırı kadar sağdan başlayarak basamak kaydırıyorum. Eğer iki sıfır olsaydı bir, iki diye devam edecektim. Ama burada kaç sıfır var? bir. Bir basamak ilerliyorum. İlerledim. bir ve beşin arasına mı geldi? Oraya virgülümü koyuyorum. Benim sayım kaç oldu? bir virgül beş oldu. Ondalık sayıların, karekökteki ondalık sayıların gösterimini bu şekilde yapıyoruz. Anlaşıldığı gibi ne yapıyorsunuz? Önce kökten kurtarıyorsunuz. Daha sonra virgüllü bir şekilde, yani ondalıklı bir şekilde yazıyoruz. Evet, sorularımız biraz daha uzun bir şekilde geldi. Burada ne yapacağız? Hemen yapalım, düzenliyorum. Burası nedir? iki yüz yirmi beş bölü yüz. Bölü, şurayı düzenleyelim. Burası virgül arkadaşlar. Ben bunu nasıl yazacağım? yirmi beş bölü sıfırdan sonra, yani virgülden sonra kaç sayı var sayıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane sayı mı var? O zaman dört tane sıfır. bir, iki, üç, dört. on bin mi oldu? Ne yapacağım şimdi? Önce bir düzenleyelim. Sonra işlemimizi yapalım. iki yüz yirmi beş kimdir? Hocam on beştir. yüz ne diye çıkar? Yüzde on diye çıkar. Bölü. yirmi beş kimdir? yirmi beş beş diye çıkar. on bin ne diye çıkar? on bin kim? on bin yüzün karesidir. O zaman bu da yüz diye mi çıkar? Sayımızı yazdık. İşlemimiz bölme işlemi mi? Ben bölme işlemini nasıl yapıyordum? Birinciyi aynen yaz, ikinciyi ters çevir çarp. Hemen yazıyorum. on beş bölü on çarpı yüz bölü beş. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Sadeleştirmelerimizi nasıl yapıyoruz? Evet, şimdi beş ile on beşi sadeleştirelim. on beşi beşe bölersek yukarıda kaç kaldı? üç kaldı. Buradan bir sıfır at, buradan da bir sıfır at. Baktığımda aşağıda hiçbir şey kaldı mı? Hayır, sadece bir kaldı. Yukarıda kim var? Bir üç var. Bir de kim var? Burada on kaldı. üç çarpı ondan cevabımız ne çıkar? Cevabımız otuz çıkar. Hemen bu sorumuza bakalım. Bu soruyu da önce bir düzenleyelim. Hemen şurada bir düzenleyelim yukarıda. İlk başta bize ne vermiş? otuz altı bölü yüz. Bölü diğer sayımız kim? seksen bir bölü yüz. Bunu nasıl yazıyordum? Sayımı yazıyorum. Virgülden sonra kaç tane sayı varsa paydaya o kadar sıfır atıyordum. Kesir çizgimizi çiziyorum. Burası nedir? dokuz bölü yüz bölü burası nedir? yüz kırk dört bölü yüz. Şimdi düzenliyorum. otuz altı bölü yüz. otuz altı ne diye çıkar? altı bölü on. Bölü. Burası ne diye çıkar? seksen bir bölü yüz. O da dokuz bölü on diye çıkar. Artık biz hangi sayının ne diye çıktığını öğrendik. Neden? Çünkü bakıyorum sayı kimin karesi ise o diye dışarıya çıkıyor. dokuz kimdir? üçün karesidir. yüz de onun karesidir. Bölü. Bu yüz kırk dört kimdi? yüz kırk dört de on iki idi hocam. Evet. on iki bölü on. İşlemleri düzenledik mi? Düzenledik. Bundan sonrası bildiğimiz dört işlem. Hemen yapalım. Önce aşağıyı yukarıyı düzenleyelim. Bölme işlemim var. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp.
Burayı da yazalım. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir, çarp. Bakalım sadeleştirmelerimiz var mıymış işlemlerde? Burada onlar birbirini götürür mü? altı ve dokuz var. Bunlar hangi sayıya bölünür? Evet, ikisi birbirine bölünmez. Ama ikisini de bölen bir sayı var. Kim bu? üç. O zaman ben ikisini de üçe bölerim. altıyı üçe böl. iki. dokuzu üçe bölersem kaç olur? üç. O zaman yukarıdan bize ne geldi? Yukarıdan bize iki bölü üç geldi. Aşağıya bakalım. Onlar gider mi? Evet gider hocam. üçü üçe böl bir. on ikiyi üçe böl dört mü olur? Şimdi işlemimize baktığımızda şöyle biraz yukarıya alalım. İşlemimize baktığımızda yukarıda kim kaldı? Sadece bir mi kaldı? O zaman yukarıda bir kaldı. Aşağıda da ne kaldı? dört. En son sadeleştirdiğimizde bunları mı bulduk? Tekrar bir kesir çizgisi var. Yani tekrar bir bölme işlemim var. Hemen düzenleyelim. iki bölü üç. Birinciyi aynen yazıyorduk. İkinciyi ters çevirip çarpıyorduk. O da nedir? dört bölü bir midir? Ne oldu? iki kere dört sekiz. üç kere bir üç. Cevabımızı bu şekilde bulmuş oluruz. Tekrar söylüyorum. Önce sayılarımızı karekökün içinden kurtarıyoruz. Ama nasıl kurtarıyoruz? Ondalık gösterimi doğru yazarak kurtarıyoruz. Daha sonrakilerde her zaman olduğu gibi işlemimizin sonucu hep dört işleme çıkar. dört işlemi doğru yaparsanız yanlış yapmazsınız.